Miadını doldurmuş aşkımız. Unutulmaya yüz tutmuş dilimizden düşürmediğimiz, göklere sığdıramadığımız aşkımız. Yabancının yüzünde şimdi sevgi anlatan bakışlarımız. Boşa geçmiş yıllarımız. Toprak renginde şimdi bahtımız. Oysa piyango bileti bile almamışız. Aşkımıza gitsin diye şansımız. Tanrı'ya ulaşmamış dualarımız. Yanlış yöne sapmış kalmış. Aşka olması gereken rotamız. Ellerle savaşı bırakmışız. Dolunayın denize düşen parıltılarını biz yıldız sanmışız. Göğe bakacağımıza biz hep yere bakmışız.